Hadi videolarımızı tekrar izleyelim. Bugün yangın hakkındaki sizinle paylaşmak istiyorum. Yangınlar özellikle orman yangınlarıdır. Ama özellikle ahşap olduğu yapılı dönemlerde yağmurlar yangını su, su altında söndürüyorlar. Ne? Ne olduğunu anladın değil mi? Su anladığın kadarıyla yangın, yangının iş yaptığı İbrahim Paşa'dır. İbrahim Paşa yangın bilim uzmanıdır. Bu uzmanın nerede olduğunu bilmiyor ama ülkesinde epey olacakmış canım takipçilerim. Bu, bu yangının nerede olduğunu bilmiyor ama ülkesinde epey zorlanacak. Yıllar öncesinde de yayınlanan bu yangın ta iki bin otuz yılında tüm ülkelerde yayıldı. Sen de istediğim bu yangının nerede olduğunu bulman ve içindeki videonun cevabını bana yollaman. Karşına on video ipucu daha çıkacak. Onları sakın çözmeyi unutmayın canım takipçilerim.
Hafta sonuna kadar da o videoların ipuçlarını çözmeyi sakın unutma. He.
Hadi o zaman Tilki, takipçilerimize veda edelim. Sonra da sana çay ısmarlarım.
Hmm, çayı severim Koray.
Canım takipçilerim, her zaman olduğu gibi yarın aynı saatte T R T Koray'da buluşalım. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.